Merhaba arkadaşlar. Ee, size bugün çinekop yapacağız. Ben yapıyorum. Ee, bu birazcık kötü oldu ama ben ayıkladım bu şeyi. Çinekopları.
Çok ma lüfer derken
Lüferleri daha doğrusu. Ee, Çinekop, lüfer aynı şey işte.
aynı şey mi? Bu arada bu aralar sürekli mutfağa siz giriyorsunuz.
Ee, bu aralar aslında e, videoların ilk zamanlarında size biraz annem şov yaptı. Aslında mutfağa ben giriyorum. Neyse.
Arkadaşlar bu tamamen doğru.
Ee, ilk önce burayı bir yağlamam gerekiyor ama değil mi?
Evet, yağımızı har malzemelerimiz.
Ha, şuraya bir göster, malzemeleri göstereyim. Arkadaşlar zeytinyağı var, portakal var, limon, soğan, kırmızı biber, mandalina. Burada sıkmak için portakal var. Bir de en altta patates döşeyeceğim. Burada da mantar var. Bunları çıkartıp içlerine kaşar koyacağım. Çok seviyorum bunu. Burada da tabii ki uranyum var. <laughs> İlk önce şurayı çok azıcık bir yağlayayım.
Arkadaşlar bu arada ben devreye girmek istiyorum. Can Bey tepsisini yağlarken balıklarınızı ayıkladınız. Yıkamadan önce iki yemek kaşığı e, tuz koyun.
Şimdi
Önce patatesler. Arkadaşlar bu video gülerek başladı, gülerek bitecek. Tek tek dizmeyi düşünmüyordun değil mi Can Bey? Can düzgün yap oğlum.
dur hepsini atayım. Oo, ne çıktım be? <laughs>
Evet arkadaşlar bizim genelde hep böyle geçiyor.
Patatesleri bayağı şey yapmışsın.
İnce yaptım ki çabuk pişsinler diye. Fakirliğimizi kimse anlamasın diye.
Cips mi yapıyorsun? <laughs>
İnce yaptım çabuk pişsin diye.
Sinirlerim gergin. Neyse ondan sonra bunları dizdik.
Dizdik. Soğan diziyoruz.
Ee,
Yarım ay şeklinde doğradık. Bu arada arkadaşlar balıklarınızı ayıkladıktan sonra iki yemek kaşığı tuz içinde e, suyun içinde iki yemek kaşığı tuz koyup da balıklarınızı bir beş dakika dinlendirip ondan sonra yıkarsınız. Kesinlikle balıklarınızda koku olmayacaktır. Bu da not dip.
dipnot oğlum.
Dipnot pardon.
İlk önce şey, buna birazcık.
Balıkların içine soğan koyuyoruz.
Aynen. Bunu hiç böyle göremezsiniz.
Evet çok.
<laughs> Can T V hariç. Hani şunları ikiye keselim bence.
Limon koy bence. Limonlar küçük ya.
Tamam bunu. Bunları da bir keselim daha. Bunun için bize şey gerekiyordu bence. Çupra gerekiyordu ama yavrusu kalmış.
Yavrusu kalmış dediği gibi. Evet karınlarını deşti. İçlerine portakal, portakal ve limon, soğan. Arkadaşlar aç olan varsa hemen yetişsin. Çünkü
Videoyu başlatırken aç değildim ben.
şimdi
Çok açım. <laughs> Nasıl oldu bilmiyorum. Çok acıktım şu an. Hatta videoyu yarın mı çeksek, bugün mü çeksek diye <laughs> konuşuyorduk.
<laughs> ay.
Dedim ki yarın çekelim dedim. Annem de tamam dedi. Şu an bir anın pişmesi lazım.
Arkadaşlar çok e, yorumlarda hakikaten bunu çok alıyorum. Hatta bugün bir arkadaş yorumda yapmış. Can Bey'in acıkmadığı bir gün var mı diye. Arkadaşlar yok. Çok keyifli e, yemek yapıyor. Çok keyifli oluyor.
Her dakika çıkıyor.
Her dakika acıkıyor. İlkokul öğretmeni vardı. Canım bir şey istemezdi derdi. Okula gittiğim zaman yemek anlamında. Canı karşıma oturttururum derdi. <laughs> O yedikçe benim karnım doyar derdi. Kulakları çınlasın Özlem Hanım. Gördüğünüz gibi balıkların karnı doldu.
Aynı senin bana zorla yemek yedirmen gibi.
Şimdi kapri biberlerle üstün mandalina sıkacak şu an.
Aynen. En önemlisi de mandalina ile limon, şey portakal.
Gördüğünüz gibi ben alıp eve getirmekten bıkıyorum. Yalnız muhteşem bir koku var.
<laughs> Evet.
Mandalina ve portakal limon üçlüsü. Yalnız bu arada yani sadece balıklar değil, her yer portakal.
<laughs> Vallahi içeri girdi şurada. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık yağ.
Öyle. Evet arkadaşlar.
Böyle.
Hayır, <laughs> fırça. Evladım bizim evde fırça var.
Ay. Ay, fırça da kullanılmış.
Ha. Evet arkadaşlar, kibarlık yap. Böyle yağlıyoruz ki neden fırına girdiği zaman üstleri kurumasın. Gerçi kurusa da can yer.
<laughs> Bu tamam.
Değil.
Tuz.
Tuz. Ellerini sallamadan.
Balık geldi.
İlk önce eldivenlerini çıkar.
Sen koysana. Yok, mantar yapacağım.
Tamam bırak, başka eldiven takarsın evladım.
O kadar zengin miyiz la biz?
Biz çok zenginiz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik.
Mantar.
Mantarları böyle hep tabii ki yıkadım.
İlk önce yıkadın. Tertemiz yaptı.
Evet.
Normalde ben olsam mantarları soyardım ama Can Bey soymuyorlar.
Arkadaşlar soyulmaz. Mantar en güzel çiğ yenir böyle.
Vallahi yedi arkadaşlar. Karnından kurtçuklar çıkacak.
Sanki hiç yediğimi görmedim de.
Kurtçuklar çıkacaklar.
Sonra
Sonra
bunlar böyle.
içlerine tuz dolduruyoruz.
Bir de etrafı o eder.
Evet.
Bunları da yanlara koyalım.
Ben dedim büyük tepsi yap, kırmızı biber de koy.
Yok.
Yok. Enin adımız tuttu arkadaşlar. Ha ha ha.
<laughs> Video orada delirdi. Arkadaşlar. Hanım evladı bıçağı. Böyle
İçlerine.
kaşar koyuyoruz. Arkadaşlar ilk önce mantarlarımızı çıkarttık.
Of.
Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından çıkan balıklarımız dumanı üstünde.
Uy.
Gözleri pörtlek pörtlek bakıyor ama. Tabağımızı hazırladım. Karnabahar, fırında mantar, patates ve sebzeleriyle sunum tabağı yaptık.
Normalde ben tadayım acıkıyor. Çok lezzetli oluyor.
Damlatma.
Yeryüzündeki en lezzetli şey bu. Çok güzel değil mi?
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Benim ayıkladığım balığı
<laughs> Tane tane dökülüyor gibime geliyor.
çok güzel. <laughs> Arkadaşlar gözüm görmüyor tuzdan. Çeker misin? Ben karnabaharı da yapmak istiyorum. Bu da güzel olmuş.
Anne yaptı. Normaldir.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım ama balık çok güzel olduğu için kapatamıyorum.